İyi akşamlar değerli izleyicilerimiz. Bu videomuzda Skywell Legend modelinin son versiyonunda Apple CarPlay çalışıyor mu? Onunla ilgili testimizi yapacağız. Çalışıp çalışmadığını sizlerle paylaşacağız. Bu konuda son derece fazla talep oldu. Biz de bunu denemek için yanında kayınbiraderim Erdal Kenar. Merhaba Erdal.
Merhaba Çağatay.
Merhabalar. Onun iPhone 15 Pro'su var. Onunla beraber bu işlemi gerçekleştireceğiz. Bakalım kablolu veya kablosuz ikisini de deneyeceğiz. Bir şekilde çalıştırabileceğiz mi? Onu göreceğiz hep birlikte. Şimdi bir önceki videomuzda Android Auto'nun Samsung S3 23, S23 Ultra'da çalıştığını görmüştük. O şekilde burada da çalıştırmaya çalışacağız. İlk önce dediğimiz gibi bu arabayı aldığınızda şu ekranla karşılaşıyorsunuz. Onunla da nasıl olduğunu tekrar hatırlayalım. Bakın şurada uygulama merkezine bastığımız zaman bu ekran çıkıyor. Şimdi ilk önce ayarlara giriyoruz. Bluetooth'u ve Wi-Fi'yi ayarlamamız lazım. Bizim Erdal şimdi nerede konumlar bakalım. Bluetooth'ta açık mı Bluetooth'u?
Şu anda açtım.
Skyward, evet.
Evet.
Skyworth Auto Connected. Bağlı herhalde değil mi?
Bağlı. Evet.
Bakalım. Evet. Şimdi aracın bu çıkıyor. Buradan, evet. Buradan da kablosuz. Şimdi bunu yaptığımızda ilk bağlantıda Skywell'de kabloyla bağlanmıştı. Şu aşamadayken. Deneyelim. Kabloyu takalım. Şimdi USB'den bir tarafı USB-A, bir tarafı USB-C kabloyu taktık. Ne çıktı? Telefonunda bunu yap diyor. Şu ekran. Erdal sen İngilizce biliyorsun. Çevirirsen bize.
Yok, geçti.
Evet. Şu ekran.
Bu bilgisayara güven sorusu var. Trust dersek.
Telefonda yapacakmışsın ama telefonun, evet.
Telefonda göstermiyor ama burada.
Telefonu açalım. Bir
Burada ne yapıyoruz?
Apple CarPlay'e girelim istersen.
Nereden giriyor? <laughs>
Ayarlardan muhtemelen tabi.
Evet, tamam.
Ayarlardan oradan çıkalım. Apple CarPlay. CarPlay ya da Apple değil de CarPlay'de arama kısmında olabilir. Ben de son zamanlarda Apple kullanmadığım için yabancı kaldım Apple'a.
Şu arama kısmı yok mu?
En başta diyor.
En başta, evet.
Evet.
Oraya CarPlay.
Car Play.
Heh.
Tamam.
Evet. Evet. Ne diyor orada?
Şu anda arama yapıyor.
Heh.
Buldum. Skyward.
Skyworth Auto. Evet. Bakalım ne çıkacak. Şu an düşünüyor. Skyworth Auto'da.
Benim kendi arabamda kablolu bağlantılı olduğu için bu sistemi hiç daha önce kullanmadım.
Evet.
O yüzden ben de ilk defa yapıyorum.
Şu an bağlantı mı yapıyor acaba?
Tamam. If your car supports wireless CarPlay, press and hold the voice control button on your steering wheel to start CarPlay setup. Arabada konuşma düğmesi varsa ona basıp bekleyin diyor.
O konuşma özelliği var. Evet, basalım. Bastık, bekledik. Bu telefonda o güveniyor musun kısmı çıkıyor yine. İstersen şuradan bir çıkalım.
Evet, çıkalım.
CarPlay'de başka neler var?
About software diyor.
CarPlay şurada.
CarPlay.
CarPlay'de bir tek o var.
Öyle takılı kaldı orada şu anda.
Heh, yine çıkıyor Skyworth Auto.
Buna basarsak ne oluyor? Tekrar.
Orada Skyworth.
Buradan trust dersek ne oluyor?
Şurada görmüyor bir şey.
Bir şey yok.
Şöyle yapalım. Şuradan çıkalım tekrar. Şu turuncu noktaya basalım. Kendi kendine orada hareket ediyor. Herhangi bir ayar yapmaya fırsat vermiyor, değil mi?
Burada evet, bir kısır döngüye girdik burada bir.
Burada kısır döngü.
Burada bir şey çıkmıyor.
Şurada evet, kendi kendine. Kabloyu bir çıkartalım istersen Erdal'cığım.
Tamam, çıkartalım. Çıkartalım.
Çıktı mı kablo?
Çıktı. Evet.
Hala o Skyworth Auto oynuyor.
Aynı yerdeyiz.
Şuna basalım, bu neymiş? Şu diğer ayarlar, arka plan bağlantılarına izin ver vesaire. Onda herhangi bir şey yok. Şuraya geldiğimiz zaman da bir de şeye bakalım. Bak burada enteresan bir şekilde hemen atıyor. Bağlantıya giriyoruz. Kişisel sıcak noktalara gireceğiz. Bluetooth bağlanmış diyor Erdal Kenan iPhone'a.
Bağlantı var. Evet.
Wi-Fi kapalı arabanın, senin Wi-Fi nereye bağlı?
Wi-Fi ha, bir dakika.
Ha. Senin Wi-Fi'ye girelim. Bir tek o kaldı.
O güzel bir nokta. Bir saniye.
Evet.
Cancel Wi-Fi. Skyworth Auto.
Ha. Şimdi orada password istiyor.
Evet.
Skyworth Auto'nun password'u, yani şifresi.
Şifresi.
Şu bağlantılarda Wi-Fi. Bu hemen geçiyor buraya. Evet. Wi-Fi.
Yani onun Bluetooth bağlı görüyoruz. Wi-Fi'da ona izin vermiyor. Yani Wi-Fi'nin şifresi ne? Kişisel erişim noktası şifresi ne? Değil mi? Şuradan girelim bize. Ayarlar. Arabadan girelim. Hep bak kilitliyor. Oraya atıyor.
Evet, tekrar geri atıyor.
Evet. Normal bir şey değil. Şeyde yapmıyor bunu.
Evet.
Android'de yapmıyor.
Android'de yapmıyor mu?
Burada farklı bir şey var. Yani izin vermiyor. Adeta hemen geriye atıyor. Herhalde bağlamayacak. Yani Umut Kın.
Aynı ekranda kalmıyor.
Aynı ekranda yani bir şey yapmana fırsat vermiyor.
Evet. İlginç.
Kilitlenmiş gibi. İlginç. Ama ben hani bunun çok basit bir şeyle çözüleceğini düşünüyorum. Sadece o ayarı yapmamışlar şu an bence. Sorun oradan kaynaklı.
Wi-Fi'yi kapatarak denersek olur mu? Bilmiyorum.
Ha, oradaki Wi-Fi'yi kapat bakalım.
Ne olacak? Tekrar CarPlay'e gidelim. CarPlay. CarPlay değil. CarPlay. Wi-Fi is off. CarPlay will only be available over USB.
USB takalım.
USB.
Ha, Wi-Fi'yi kapattık.
Evet.
USB takalım şimdi.
Evet, şu an USB olacak. Tamam.
Evet. Her yolu deniyoruz.
USB only.
Skywell Auto çıktı yine.
Çıktı, basalım buraya. Beklemedeyiz.
Yine atıyor bak, görüyor musun?
Tekrar atıyor. Bir.
Şimdi bir şey deneyeceğim bir de. Bunu çıkartalım. Bu da olmadı. Şu an Bluetooth'ta bağlısın.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şey çıkalım, bir YouTube'a çıkalım, bir video açalım YouTube'da.
Burada tamam.
Sesi bakalım verecek mi? Bir müzik açalım YouTube'da mesela.
YouTube.
Arabadan veriyor.
Ses geçiyor, arabadan veriyor.
Evet. Ses geçerken bakalım bir daha.
Play ball in more places.
Şu
Booking.com, Booking.
ses geçiyor.
Ama görüntü CarPlay.
Ama yani Bluetooth bağlantısında sıkıntı yok. Şu Wi-Fi'yi, aracın Wi-Fi'sini, kişisel erişim noktası, kişisel sıcak, ha. Orayı bak işte durmuyor yani. Bak parolası şuymuş Erdal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ha. O şekilde bağlanmaya çalış bakalım.
Tamam. Tamam. Belki bu çözebilir sorunu.
Evet. Skyworth'u görüyorsun değil mi?
Çıkacak şimdi.
Evet.
Skyworth. Password. Kimseye söylemeyin abi. Şifre. <laughs>
Çok zor.
Karmaşık bir şifre.
Şifremiz
Bağlandık gibi neredeyse.
bağlandı.
Var mı? Tamam.
Ha, şimdi her şeyimiz bağlandı artık.
Şimdi bakalım tekrar CarPlay.
Hadi bakalım. Tekrar girdik. Biraz bekliyorduk. Bekleyelim, belki gelir.
Bakayım.
Sen müziği o arada ver. Müzik gelirken pat diye bakarsın şeye de gelir.
Müzik tamam. Ha.
Açıldı mı?
Dondu video. Şimdi.
Heh. Wi-Fi mi? İnternet mi çekmiyor?
Yok. Evet, çekmiyor galiba tamam.
Şimdi şeye bağlısın. Onun internetine, orası bağlı değil. Tam bütün şeyler Android'le aynı oldu şimdi. Buraya giriyoruz. Apple'a basıyoruz. Ne diyor?
Apple telefonunuzda kişisel hotspot'u açın.
Evet. Sonra 2.
Step 2. Merkezi kontrol ekranını cep telefonu hotspot'una bağlayın.
Evet.
3. Mobil kontrol merkezinde ekran yansıtmayı ve ardından ZC AirPlay'i açın. Seçin. ZC AirPlay.
Telefonunda bir kere kesti. Sen telefondakini açın diyor.
Kişisel hotspot'unuzu açın.
Tam tersini söylüyor yani.
Kişisel hotspot'umuz nerede? Personal hotspot. Ha, o off'tu.
Evet. Evet. Onu açıyoruz şimdi.
Buradan açıyoruz ya. Two merkez kontrol ekranının cep telefonu hotspot'una bağlayın. Onu nasıl yapıyoruz?
Bunu buraya bağlayın diyor. Anladım.
Anladın mı?
Şey diyor. Buradan ayarlardan şu Wi-Fi'yi açtık.
Erdal Kaner.
Ha, ha.
Evet. Sen söyle şimdi. Yaz ya da parolanı buraya.
Kendi parolamı mı?
Kendi parolanı. <laughs> Uzun mu?
Hatırlamıyorum ki.
Ha, orada yazar.
<laughs> Şeyin...
Orada yazıyor.
Ha, bu parolayı.
Şu.
Oo.
Çok uzun.
<laughs> Bir saniye.
Işık açayım.
B ile başlıyoruz. Ama capital B.
Uzun parolalar bu arada çok iyi değil, görüyorsunuz.
B S C
Evet, Erdal bu arada kişisel erişim noktası parolasını giriyor.
A K D underscore oldu. D K 7
Evet, kişisel parolayı girmeye çalışıyoruz.
G J.
Herhalde NASA parolası gibi bir şey. <laughs>
Bugün yaptığım en zor iş olacak. <laughs> Q Q.
Bu sen mi yaptın bu parolayı?
Yok.
<laughs>
<laughs>
Apple'ın herhalde.
X. Bu O değil mi?
Apple gizliliğe çok önem veriyor.
Sıfır değil. O. O.
ÖSYM'de sorsam bunu <laughs> %95'i elersin. <laughs>
O. A. W. Capital E. Bitti.
Bitti. Evet. Şimdi Wi-Fi'yi da bağlıyoruz. Ne oldu?
Tekrar istiyor şifreyi.
Niye yanlış mı girdik?
Yanlış mı girdik?
O parolayı değiştirsene sen.
Değiştirdi mi?
Kısa bir parola yap onu ya. Değiştirebiliyorsun. Sonra yine zor bir şey yaparsın. Parola değiştir diye bir şey olması lazım orada. Oradan değiştirelim. Yani işte sevgili izleyiciler, sadece siz istediğiniz için bu videoyu çekiyor.
Tamam. Seninle.
Biraz uzun oldu. Gecenin bu saatinde Erdal da gidecek Amerika'ya. Gitmeden çekelim dedik.
Bağlandık.
Bağlandık. Tamam, buna bağlandık, ona bağlandık. Şimdi oraya gelelim. Yine ne diyordu bize? iPhone'da bu ikisini yaptık şimdi. Şimdi ne diyordu step 3?
3'te mobil kontrol merkezinde ekran yansıtmayı ve ardından ZJ AirPlay'i seçin.
Evet.
Mobil kontrol merkezi.
Screen mirroring. Öyle bir şey mi?
Burada mı?
Orada herhalde mobil kontrol.
Bende mi var Screen? Ha, bende olması lazım.
Evet.
Bakalım Screen Mirror.
Bu şeyin yanındaymış bak Erdal.
Ne?
Hani böyle tepeyi yukarıdan kaydırıyorsun ya.
Ha.
Yukarıdan kaydırdığın zaman o değil. Bir şey çıkacak şeyden. Ha demin yaptın işte.
Yaptı mı?
Yani o değil.
Burada mı?
Bir daha bir tarafa kaydır. Sen iPhone'da kullanmadın. Şöyle ha.
Ha, burada.
Burada mı?
Burada mı?
Ne çıktı orada?
Screen mirroring görmüyorum ha.
Şu şeyler çıkıyordu iPhone'da. Şunu aşağıdan yukarı kaldırsana.
Burada mı?
Allah Allah. Kısa yollar oluyordu iPhone'da. Orada olması lazım. İlginç. Şey diye yukarı Samsung'da arıyor mesela. Screen mirroring falan. Yani bir arama mod şeyi var böyle kaydırınca. Uygulama içinde. Mobil kontrol merkezinde.
Burada mı? Bilmiyorum.
Ha oraya yaz bakalım. Screen
Screen time var. Screen mirroring yok ama.
mirroring yok mu?
Setting'de değil.
Setting'de değil, normal arama şeyinde.
Normal araması nasıl yapıyorsun?
Şöyle kaydırınca şey yapalım. Şurada bak, search.
Ha.
Screen
Mirroring. Orada.
mirroring.
Tamam.
Ne çıktı? Screen.
Ama app'ler çıktı.
Şurada var bir şey. Onlar app'ler çıkıyor. Kendisinden çıkmıyor değil mi?
Yok. Bence yok şu anda. Gibi görünüyor.
Yok mu diyorsun? Şu fenerdir, kısa yollar ol. Ha burada görünecek o.
Ha, burada.
Ha işte şu.
Tamam. <laughs> Tamam.
Şu. Screen mirroring burada işte.
ZC.
ZC AirPlay, evet. Bak böyle.
Benim bu yüzden YouTube kanalım yok.
<laughs> Şimdi bu buna bağlanıyor görünüyor.
<laughs> Ha.
Niye bağlanmıyor? Bir şey daha mı yapacağız?
Hayır.
ZC AirPlay'i seçtim.
ZC seçtin mi? Buna basınca.
Tamam, burada bir şey mi yapacağız? Apple Kablosuz Play. ZC Play ne düşünüyor artık? Niçin bağlanmıyorsun hacı? <laughs> Hepsini yaptık.
Hı.
Unable to connect to,
Unable to connect.
yani
Ha. Yani bağlanamıyor diyor.
niye bağlanamıyor?
Söylemiyor neden bağlanamadığını ama.
Yani burada Wi-Fi'si bağlı. Her şeye bağlı. Normalde kağıt üstünde bağlaması lazım.
Evet.
Değil mi? Yani sen al bunu.
Evet.
Şuradan her şeyi yaptık. Şu ayarlara girdik.
Wi-Fi yine kapatmış bu. Ondan mı acaba? Bak.
Ha, tekrar geri atıyor.
Evet, ilginç. Bak. Bluetooth'u mu kapatacağız acaba? Dur.
Zannetmiyorum ama.
Bluetooth'u açın demiyor değil mi? Wi-Fi'yi açın diyor. Ha bak. Gördün mü?
Şimdi bağlandı.
Bağlantı orası çıkacak mı bakalım. Belki ikisini bir arada yapmıyor olabilir. Çünkü orada Wi-Fi'ye bağlanın diyordu. Bluetooth'a bağlanın demiyordu değil mi?
Evet. Böyle dönüp duruyor, bir şey yapmıyor. Telefonda.
Bu senin Erdal Kaynar'a bağlandı şu an.
Hı.
Değil mi?
Evet.
A seçtik. Bağlı görünüyor. Bluetooth'u şu an şey yaptık, kapattık.
Kapalı.
Buradan girdik. Coolink'e girdik. Tekrar burayı deniyoruz. Kablosuz. Bunu işlemi tamamlayın dedik. Şimdi tek bir şey kaldı. Şu kabloyu şimdi tak bakalım.
Kablo tek. <laughs>
<laughs> Yani
Her türlü permütasyon deniyor. <laughs>
lütfen bunu telefonda yap diyor şimdi.
Evet. Nasıl yaptık daha önce?
Your settings and data will be accessible from this computer. Telefonda çıkıyor mu bir şey şu uyarılarda?
Hayır.
Bu. Şunlar bununla ilgili değil, değil mi?
Hayır. Daha önceki bildirimler ama.
Ha. Ya bununla ilgili bir şey gelmedi, notification.
Hayır. Yok.
Bununla ilgili bir notification gelmedi. Bu uyarıyı verdi. Bak şurada çıkıyor bu da. Telefon mesajlar ve fotoğraf makinesinin üstünde bunu telefonda devam edin diyor.
Bir şekilde ama o çıkmıyor burada. Yani otomatik olarak çıkması gereken bir ekrana benziyor.
Evet. Evet.
Ama öyle bir ekran yok burada.
Öyle bir ekran yok.
Hayır.
Buraya kadar geliyoruz.
Burada takıldık.
Burada takıldık. Maalesef. Yani şu an itibariyle aslında tam ucuna geliyoruz bağlanmanın. Fakat sonuç olarak 20 dakikadır uğraşıyoruz.
Ve
Biz Apple'la, Erdal'ın Apple'ıyla, iPhone'uyla bağlanamadık. Ben de iPhone 15 Pro alacaktım. Eğer bunu bağlayabilseydik.
<laughs>
Demek ki Android'le devam edeceğiz, Skywell ile. Çünkü hazır bağlantı var. Bir de uğraşmamak için. Bu da önemli bir seçenek işte. Yani neden telefon değiştirmek için? Evet.
Tabii bunun troubleshooting'i belki daha sonra yapma imkanımız olur ama şu anda
Var mutlaka ama şimdi bunları biz çekiyoruz tabii. Aslında bunu satan firmanın.
evet. Evet.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Bizim işimiz değil yani.
Geceliğin köründe geldik burada. Acaba bak camlar buğulandı. Yani <laughs> saatte kaç olmuş? 0:23.
Evet, polis gelip bize ne yapıyorsunuz falan diye soracak.
Evet. diye sorabilir. 22 dakikadır burada Apple'la Skywell arasında bir aşk var mı? Bakıyoruz ama yok. Umutsuz aşk diyoruz ve bu videoyu burada <laughs> noktalandırıyoruz. İyi geceler herkese.
İyi geceler.